Selam arkadaşlar. Bugün Prison Break Lockdown'un tam çözümüne başlıyoruz. Ee, büyük ihtimalle e, her bölüm üç üç kapı olacak. Toplamda dokuz şey var. dokuz kapı var. Hepsinin tam çözümünü yapacağım. Ee, bazıları kısa olabilir, bazıları uzun olabilir. Hepsini yani yaptım ben ama hepsini hatırlamıyorum. Ee, hemen başlayalım. Sol tarafta tabloya tıklıyoruz. otuz kırk bir yazıyor gördüğünüz gibi. Buraya geliyoruz. Kaşığı alıyoruz. Buraya geri gidiyoruz. Kaşıkla duvarı deliyoruz. Sonra tuğlayı alıyoruz. Cama gidiyoruz. Cama vurduk. Aldık. Bu kadar basit. Sonra camı aldık. Yatağı deştik. Anahtarı aldık. Kapıdan çıktık. Bu kadar yani. Bazı bölümler e, yani bilmediğiniz için biraz uzun oluyor. E, hemen yanlış şeye girdik. Ta en son attı ya. Niye öyle oldu anlamadım. En son attı, bakalım devam edelim de. Oyun grafikleri şey olduğu için e, biraz yüksek olduğu için hem de tabletim biraz eks, eski. En sona gidiyor yine. Şöyle ikinci kapıya gidelim. İkinci kapıda da neler varmış görelim. Hemen geliyor. Evet, adam var. İkinci bölüm mü bu ya? Bilmiyorum. İkinci bölümdür herhalde. Her neyse, ikinci bölüm değilse de şuradan bunu açıyoruz. kırk sekiz yirmi iki. Bunun bununla, bununla bir alakası yok. Bunu aldık. Burada bak, burası çok önemli arkadaşlar. Ben burayı sırf burası için yarım saat, tam yarım saat uğraştım. Şu ışığın biraz sol tarafına basıyoruz. Sonra o şuradan aldığımız, şu, şu bölgeden aldığımız şunu elimize alıyoruz. Ya gitti. Buraya geliyoruz yine. Bunu aldık. Buraya koyduk. V P Z L. <clears throat> Buraya geliyoruz. V P Z ya Z göre göre inadına geçiyorum. Z L. Tamam. Sigara geldi. Sigara içmeyin, kötü bir şey. Adama bunu veriyoruz. Bunu alıyoruz. Ataçı. <clears throat> Sonra bir dakika. Şifre neydi? kırk sekiz yirmi iki. Buraya geliyoruz. kırk sekiz Şurası gıcık ediyor insan işte. Ayakkabı bağcığı. Sonra bunun için de beş dakika uğraştım, on dakika uğraştım. Bunu böyle getiriyoruz. Buraya geliyoruz. Bunu ne kırıyoruz? Kırmadan önce buradan şu bölgeden taş alıyoruz. Ee, buraya kırıyoruz. Bunu atıyoruz. Alıyoruz. Sonra bunun tellerini kesiyoruz diye hatırlıyorum. Evet. Şimdik bakalım. O tellerle ne yapacağız? Telle burayı, burayı mı keseceğiz? Evet öyleymiş. Adam da çıkaydı ya. Yardım ederdik adama. Yine dokuza attı bakın. Şimdi üçüncü bölüme geldik. Kaç dakika oldu video? dört dakika iyi. Yani yeter. Ve bu arada siz de e, YouTube'a katılmak istiyorsanız, mobil cihazdan video çekmek istiyorsanız e, şey yapabilirsiniz. Ne diyeyim? E, mo mobilden rootsuz video çekebilirsiniz. E, onun video linki de e, arkadaşımın kanalında e, mevcut. Onun da linkini veririm. Bunda ben hatırlıyorum. Şöyleydi sanırsam. Bir dakika. Böyle. Evet, bu da böyleymiş. Onun şeyde bir yerde yazıyordu. Onu bakarız. Bu ayakkabıların yine bağcını aldık. Ever yazıyor. Burada bir şey olması lazım. Evet, hatırladım. Ondan önce şu bunu aldık. Bunu yapıyoruz. Bak bunun içinde çıktı. Bu şekilde yine gördüğünüz gibi. Onu kullandık biz canım. Bu suyu açıyoruz. Tıpayı almadık değil mi? Niye almadık? Şuradan tıpayı, tıpayı tabii ki alıyoruz. Sonra elimize alıyoruz tıpayı. Açıyoruz suyu. Yukarı bakıyoruz. on iki seksen yedi. Kutuyu açmıştık. Burada ne yapacağız? Dediğim gibi ben de tam hatırlamıyorum. on iki seksen yedi idi sanırsam. Evet, buradaymış.
Evet. Bozuk para. Bozuk parayı ne yapabiliriz? Heh. Bozuk parayı seçtik. He. He, anladım. Bunu çıkardık. Orayı ben tam görmedim. Bunu birleştirdik. Sonra bak şurada delik var koskocaman. Bunu alıyoruz. Anahtarı alıyoruz. Anahtarı seçiyoruz. Ve kapıya çıkıyoruz. Evet arkadaşlar. Dur, siyah ekranda kapanışı yapmayalım şimdi. Ha. Evet arkadaşlar, Prison Break Lockdown'un tam çözümünün ilk videosu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bak bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.